Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Cumhuriyet iki Kreşi'nden Nurgül Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte matematik etkinliği yapacağız çocuklar. Matematik etkinliğinde altı sayısını öğreneceğiz. Etkinliğimize başlamadan önce şöyle malzemelerimize bir göz gezdirelim. altı sayısını yapmak için oyun hamuru, bir de ben altı rakamını süslemek istiyorum. Onun için süs malzemelerim. Evet, ilk önce oyun hamurunu elimizle şöyle genişletiyoruz çocuklar. Genişlettikten sonra altı rakamını yapıyorum. Şimdi bu altı rakamını süslemek istiyorum çocuklar. Sizler de evlerinizde artık materyalleriniz varsa süsleyebilirsiniz. Dilerseniz süslemeyebilirsiniz de. Evet, altı rakamım hazır çocuklar. Evet, şimdi sırada sizlere bir bilmecem var çocuklar. Hazırsanız soruyorum bilmecemi. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Evet, sizler bu bilmecenin cevabını düşünürken bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.